Evet arkadaşlar, Kaan ve Başaran tatilde. Biz tatile Marmaris'e geldik. Burada çok güzel bir su var. Havuz gibi bir denizimiz var. Ve Başaran ve Kaan burada çok güzel denizin tadını çıkarıyorlar. Kaan, ne oynuyorsun annem? Kaan'cığım, ne yapıyorsun aşkım? Aa, aa, aa benim oğluma ya. Ne yapıyormuş benim miniğim?
Anne.
Ne yapıyormuş?
Anne.
Aa, Başaran'a bakar mısınız? Nasıl yüzüyor ya? Kolluksuz tek başına yüzüyor benim bir tanem. Başaran, bana el sallar mısın annem?
Ha?
El sallar mısın? Aa, yerim ben seni ya. Ne güzel oynuyorlar, ne güzel ya. Kaan'cığım, ne yapıyorsun bebeğim? Ne annem o? Neler yapıyorsun bir tanem? Neler yapıyorsun aşkım sen? Ha? Nereye geldin Kaan sen? Nereye geldin bir tane? Gördüğünüz gibi çok güzel bir koy burası. Turunç'ta. Bir koyun üzerine kurulu bir oteldeyiz biz. Çocuklar için çok ideal, çok güzel bir otel. Hava çok sıcak, denizin suyu çok güzel. Hiç üşütmüyor. Başaran sen nereye gittin annem? Aa! Hadi gelin artık biraz bir şeyler yiyelim bence. Ne dersiniz? Burada da arkadaşları oldu hemen Başaran'ın gördüğünüz gibi. Çok güzeller ya. Gel anneciğim gel. Kaan'cığım sen neler oynuyorsun? Bak abisi de arkadan yüzerek geliyor. Kaan da burada kumlu suyla oynuyor. Kaan, kuzum. Evet anne. Evet. Neler yapıyorsunuz siz? Kuzularım benim. Tatlı kuzu bunlar. Abisiyle tatilde Kaan. Tatile geldi değil mi aşkım? Allah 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 Allah. Suları nasıl döktü ya? Başaran bravo, çok güzel yüzdün geldin annem. Tebrik ederim. Hiç kolluk takmadan çok güzel yüzüyorsun.
Neden?
Hiç kolluk takmadan mükemmel yüzüyorsun. Bravo anneciğim sana.
Ay böyle biz burada şey yapıyorduk yani şöyle.
Çok güzel oldu anneciğim, çok.
Ne yapıyorduk Ege?
Oo, neler yazıyorsun oraya?
Böyle yapıyorduk yani.
Aa, onun için gel bir çubuk bulalım istersen, rahat rahat yazalım, ister misiniz?
Ha?
Bir çubuk bulalım, rahat rahat yazalım oraya.
Ha evet. İşimize yarar. Böyle.
Aa, evet şöyle de göstereyim size kaldığımız yeri.
Evet işimize yarar değil mi?
İnanın çok güzel, pırıl pırıl bir su var.
İşte.
Tam böyle muhteşem böyle havuz gibi bir koyun üzerine kurulmuş. Çocuklar için mükemmel suyu var Marmaris Turunç'ta.
Hayır.
Biz ilk defa geliyoruz ama çok sevdik, çok memnun kaldık burada.
Harika ya. Gördüğünüz gibi deniz çok sığ. Çocukların oynaması için de çok ideal. Evet ya. Evet. Hadi gelin sonra tadını çıkaralım. Bir şeyler yiyelim artık. Hadi el sallayın arkadaşlarınıza. Bay bay deyin. Başak'ın bay bay de anne. Görüşürüz de anneciğim.
Hayır, şimdi
Hadi görüşürüz arkadaşlar de. İyi tatiller diyelim.
Şimdi
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bravo anneciğim, bravo.